Müşteri fındığı bize getirdiği zaman yani on kilo da getirebilir, yüz kilo, iki yüz, beş yüz kilo da getirebilir. Biz fındığı alıyoruz, kabuklu fındığı. Öncelikle boyluyoruz. Bir de şöyle bir şey var ki insanların kafasını karıştıran bir durum. Benim fındığım başkasının fındığıyla karışıyor mu? Kesinlikle karışmıyor. Herkesin fındığı ayrı olarak e, kırıp kavurup paketlenip teslim ediliyor. Yani bu insanların kafasında bir soru işareti, hep soruyorlar. Ben de e, açıklamaktan asla geri durmuyorum. Mutlaka herkese tek tek ifade ediyorum bunu. Fındık geliyor bize. Öncelikle boylama makinesinde boyluyoruz kabuklu olarak. Sonrasında her boyu ayrı ayrı kırıma alıyoruz ki fındık hasar görmesin. on numara fındığı on numara ayarında kırıyoruz. dokuzu dokuz ayarında kırıyoruz. Bu bir numaraya kadar bu şekilde devam ediyor. Kırılan iç fındığı kavurma fırınlarımıza alıyoruz. Kavurduktan sonra eleme masasında soğumasını bekliyoruz. Soğuyan fındığımızı zar soyma makinesine alıyoruz. Zar soymadan sonra tekrar eleme masamıza yatırıp çürüğünden, zarlısından ayırıyoruz. Sonrasında da işte tartımını yapıp vakumlu paketleyebiliyoruz ya da ezme makinesine alıp fındık ezmesine dönüştürüp tekrar müşterimize teslim ediyoruz.